Şerbeti ver.
Hangi şerbeti?
Tatlının şerbeti, tatlının.
Tamam kız abla, anladık.
Kız bana bak. Senin kafa da acık şerbetli ha.
Bana bak. Oyalayıver bakayım sen şunları. Ya rahat ol, o iş bende ya. Şişt, kızlar. Ne yaparsınız o? Gelin bakayım ha buraya.
Lan, Laz İsmail mi o?
He vallahi.
Lan, erken geliverdin. Abimin de evde yok. Akşama gel.
He, niye geldi ki hindi bu?
Ee, ben... Ben niye geldim? Ben sana bir şey diyecektim de ya ne diyecektim ben sana ya?
Ne diyecekti?
Dur bakayım bir düşüneyim onu ben. Ah, Hani lan bu? Arkadaş bak sana söylerim baştan söylemişim ben tutmam. Sen tut. O değil. Tövbe tövbe. O da değil. Gözüm kör olsun. Vallahi de billahi de tillahi de aklıma gelmiyor ya. Bak ben şimdi gideceğim, iyice bir düşüneceğim. Bakacağım neymiş o. Sonra akşam geleceğim söyleyeceğim. Selametle.
Kız vallahi ne diyeceğiz abime? Var mı aklında bir fikir?
Hangi konuda?
Alık. Revani kayboldu ya.
He.
Yürü! Yaprak!
Abim geliyor.
Duyduk. Hoş geldin abi.
Bana bakın, acelem var, hemen gideceğim. Revaneyi almaya geldim. Nerede tepsi?
Ya abi, Revani kayboldu.
Tespit tanesi bu. Koskoca tepsi nasıl kayboluyor o?
Vallahi buraya şerbeti soğusun diye koyuvermiştik. Sonra bir baktık yok.
He.
He, sanki kuşlar kapıp gitti.
Kuşla. Lan yalana bak. Olur mu lan öyle şey? Yapmadınız değil mi?
Olur mu hiç öyle şey abi? Sen gördün ya ben hamurunu kararken.
Yaktınız lan o zaman. Tatlı yok ettiniz değil mi?
Yo, vallahi yakmadık. Allah çarpsın ki.
Ulan sus, bir de kocamanı yalanına karıştırma. Tövbe tövbe. Rezil ettiniz lan beni. Mahvettiniz, rezil ettiniz. Tatlı getireceğim dedim ben düzgünlerini o da. Ne edeceğim şimdi ben? Lan gitti benim karizma. Gitti benim karizma. Koca karının odaya sokacağım lan sizi. Geçin lan. Koca kadının odaya gireceksiniz.
Abi ya. Abi dur ne olur.
Hele hele. Geç.
Abi. Abi. Abi ne oluyor abi? Abi yapma.
Ya abi, Revani
O hemen yapıveren sana bir tane daha yapıveren hemen
O koca karının odasına sokacak. Abi ne olur ya.
Dur da, durun bakayım siz şöyle.
sana. Abi.
Siz koca karının odasında biraz kalın, aklınız başınıza geliversin.
Abi ben hemen sana yapıveren beş dakikada.
Ne olur abi kıyma bize abi, ne olur abi.
Geçin bakayım, geçin bakayım. Geç, geç bakayım şöyle. Sen de geç. Geç.
Bu koca karı gelinliği giyip gelmesin indi. Şş, kız
Duyacak şimdi. Gelmeyeceği varsa da geliverecek.
Çok korkuyorum ben.
Ben de korkuyorum. Kapa gözlerini. Kapa. Bakma.
Aga bu, bu, bu ne ya? Aga bu soğumayacak mı ha?
Ya oğlum sıcak hamur hiç çabuk soğur. Ha? Şerbeti dökülmüş anca. E bir de bu çalıntı maldır hiç soğumaz.
Lan ne alakası var? Ilık mılık alıp götürüvereceğiz işte. Başlarım böyle işe. Adamlar neredeyse nikah kıyacak. Biz, biz hala buradayız.
Ya güzel kardeşim iyi tamam gidelim gidelim. Ama biz bunu nasıl böyle götüreceğiz?
Aga neyin nasıl götüreceksin? Olay yaptın ha kısa. Aga alt tarafı revanı tutacağız götüreceğiz. Tut. Aga tamam. Tutulmalık ya.
Hadi bakayım.
Al be. Hadi. Konuşuyoruz burada.
Hadi. Ben bir şey fark ediverdim ha. Biz bütün gün koşturup dururuz.
E, tabii oğlum. Ben size diyorum inanmıyorsunuz. Benim iflahım kesildi diyorum. Dinlemiyorsunuz. Üstelik siz bir adım atıyorsunuz. Ben size yetişmek için iki adım atıyorum.
Aga koşturacağız bu coşkulu koşma. Kızlara koşuyoruz.
İsmailler! Ne oluyor ulan? Lan ne oluyor diyorum.
Hiç.
Ne var lan o tepside?
Revani.
E bu çiçekler neyin nesi?
Çiçekler. Ya bu çiçekler, ya öyle güzel çiçekler. Biz bunları yolda gördük. Dedik alalım, öyle yani.
He, ben de inanıverdim. Lan bu takımlar ne? Yoksa siz kız istemeye mi gidiyorsunuz? Lan oğlum, niye benim lafımı dinlemiyorsunuz? Ben demedim mi size misafirler gidince isteyivereceğiz diye?
Emine abla ne yapalım be? Onlar da kız istemeye gidiyor.
Oğlum nereden çıkarıyorsun bunu? Misafirler yarın gidecekler.
Doğru mu diyorsun Emine abla?
Doğru mu mu diyorum? Lan senin karşında muhtar var. İnanmıyor musun lan sen benim lafıma? Siz son günlerde çok sevimsiz oluverdiniz. Düzgün sizden nefret ediverecek. Benim lafımı dinlemiyorlar diye.
Tabii yani doğru diyor. Sen öyle diyorsan.
O vakit sonra gidiveren Emine abla.
Heh işte böyle. Hadi bakalım iyi geceler. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geliverdi. Ver bakayım sen o depsiyi bana. Ver ver. Heh.